Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir örnek üzerinde durmuştuk. Yine örnekler üzerinde diferansiyel denklemlerin Laplace ve ters Laplace'la çözümünü anlatmaya devam edeceğiz. Yine bir örnek yazalım. Örneğimiz şu şekilde olsun arkadaşlar. Y'nin ikinci türevi eksi 2y üssü şeklinde ifade edelim. Eksi 8y eşittir 0. Y'nin sıfırdaki değeri 3. Yine y'nin ikinci türevi var. Birinci türevinin sıfırdaki değeri de bize lazım olacak. O değer de 6 olsun. Yerine koyduğumuzda, yani türevin Laplace dönüşümünü uyguladığımızda y'nin s'nin karesi ys eksi 3s eksi 6 yerine koyuyorum. Eksi buranın şimdi türevini uyguluyorum. 2 çarpanında. Buraya ne yapmıştım? S'nin karesi ys. Yine 3ys buraya getirdim. Eksi 6 olarak ifade ettim. Buraya getirdiğimde 2s ys eksi ifadem ise neydi? Eksi 3 ifademi yazdım. Buraya getirdiğimde eksi y 8 ys eşittir. Buraya baktığımda türevin ifadesini alacağım. Türevin ifadesi 0. Buraya getirdim. Burada ne yaptım? Türevlenmiş halini 1 olarak yazdım. Ys parantezine aldığımda ys parantezi içerisinde s'nin karesi eksi 2s eksi 8, diğer tarafa ifadeyi attığımda o ifade ise diğer tarafta 3s artı 1. O zaman ys ifadem eşittir 3s artı 1 bölü s eksi 4. Bu da s artı 2 şeklinde ifade edilebilir. Yine ters Laplace'ını aldığımda ters Laplace ys eşittir. Aslında ne yapmaya çalışıyorum? Ters Laplace olarak 3s artı 1 bölü s eksi 4 s eksi 4 yine s artı 2. Basit kesirleri ayırma yöntemini kullanırım. 3s artı 1 bölü s eksi 4 S artı 2 eşittir A bölü S eksi 4 artı B bölü S artı 2. Düzenlediğimizde 3S artı 1 eşittir A çarpı S artı 2A payda eşitliyorum. Artı BS eksi 4B. Düzenlediğimde 3S artı 1 eşittir A artı B S parantezinde artı 2A eksi 4B. O halde A artı B ifadem eşittir. S'nin önündeki katsayı 3. Diğerine baktığımda 2A eksi 4B ifadem 1. Buradan A'yı 13 bölü 6, B değerini ise 5 bölü 6 olarak belirliyoruz. O halde YT ifadem yani ters Laplace'ını aldığımda bulduğum fonksiyon değerim 13 bölü 6. Buraya aldım. Buradaki ifademi yazmaya çalışacağım. Buradaki ifademi yine ters Laplace olarak buradan aldığımda e üzeri eksi pardon e üzeri artı 4t yazdım. Artı b terimim 5 bölü 6 s artı 2 e üzeri eksi 2t şeklinde elde ederim. Yine birkaç örnek daha çözelim. Beğendiğim, yani sevdiğim bir örnek çözmek istiyorum. Bu örnekte aslında yine basit kesirlere ayırma yöntemi var. Basit kesirlere ayırma yönteminde pay kısmı 3. dereceden payda çıkacak, yani ifademde. Bu örneği bir çözelim isterseniz. Şu şekilde örnek. Diferansiyel denklemim y'nin ikinci türevi t artı yt eşittir 6 sinüs 2t olsun. Y'nin sıfırdaki değeri 3. Y'nin birinci türevinin sıfırdaki değeri ise 1 olsun. Y'nin birinci türevinin sıfırdaki değeri ise 1 olarak verilsin. Aldığımda türevin Laplace'ını aldığımda s'nin karesi ys eksi 3s eksi 1 artı ys eşittir 6 çarpı sinüs 2t'nin Laplace'ı ise 2 bölü s'nin karesi artı 4.
YS ifadem YS parantezinde önce şurayı alayım. Daha sonra ifademi net yazayım. YS parantezinde S'nin karesi artı 1 eşittir. Buraya getirdiğimde 12 bölü S'nin karesi artı 4 artı 3S bu tarafa atayım artı 1. O halde YS ifadem eşittir. 3S küp artı S'nin karesi artı 12S artı 4 artı 12 bölü S'nin karesi artı 4 S'nin karesi artı 1 şeklinde bu hale getirdim. Bir adım daha öteye götürüp bunu daha net yazalım. Sadeleştirelim. 3S küp artı S'nin karesi artı 12S artı 16 bölü S'nin karesi artı 4 çarpı S'nin karesi artı 1 şeklinde ifade edebiliriz. Burayı yine basit kesirlere ayırmayı da kullandığımızda buradaki ifade S'nin karesi artı 4, S'nin karesi artı 1 ifademiz var. Yukarıda da yine S'nin küp, S küp artı S kare artı 12S artı 16 idi. Buraya yazalım. Neydi? 3S küp artı S'nin karesi 3S küp artı S'nin karesi artı 12S artı 16 bölü S'nin karesi artı 4 S'nin karesi artı 1. Basit kesirler ayırma yöntemiyle S'nin karesi ifadem var. O zaman bu ifadeyi A çarpı S artı B bölü S'nin karesi artı 4 artı. Burada da yine aynı şekilde CS artı C çarpı S artı D bölü S'nin karesi artı 1 şeklinde ifade etmiş olalım. Burayı paydaları eşitleyelim. Pay kısmında katsayıları bilinmeyenlere katsayılarıyla eşitleriz. Eşitlediğimizde 3S küp artı S'nin karesi artı 12S artı 16 eşittir. A S küp artı B S'nin karesi artı AS artı B artı C S küp artı D S'nin karesi artı 4 C çarpı S artı 4D. Düzenlediğimizde eşittir diyelim bu tarafa baktığımızda A artı C'li ifade S küp olarak S küp katsayısıyla artı S kareli ifadenin yanında katsayısı B artı D S kare. S'li terime baktığımızda A artı 4C var. S artı B artı 4D. 4 tane Bilinmeyenimiz var. Buraya baktığımızda A artı C'nin 3 olduğunu katsayısına bakarak yine B artı D'nin 1 olduğunu söyleyebiliriz. A artı 4C'nin 12 olduğunu buraya baktığımızda B artı 4D'nin ise 16 olduğunu söyleyebiliriz. Buradan hemen çekebiliriz. Ne yaparız? Hemen A eşittir 3 eksi C'den çıkabilir. Buradan da getirdiğimizde B'yi de eşittir 1 eksi D şeklinde ifade edebiliriz. Buraya getirdiğimizde yerine koyduğumuzda 3 eksi C artı 4C eşittir 12, 3C eşittir 9'dan C'yi biz buradan 3 olarak elde ederiz. C değerimiz 3 ise buradan baktığımızda A'nın değerinin 0 olduğunu söyleyebiliriz. Diğer yere koyduğumuzda yine aynı şekilde 1 eksi D artı 4D eşittir 16'dan burada yine 3D eşittir 15. 15 bölü 3 buraya getirelim 5, yani D'yi ben buradan 5 olarak bulurum. D eşittir 5 <clears throat> işte ise buradaki ifademde B şuradan hemen yazabilirim. 5 ise o zaman B'nin de eksi 4 olduğunu söyleyebilirim. O halde ters Laplace ifadesine baktığımda A'lı terim 0'dı. B'li terim eksi 4. O zaman B'li terim eksi 4 bölü S'nin karesi artı 4. Kapattım. Artı ters Laplace. C'li terim 3. 3S. D'li terimin değeri 5. 3S artı 5 bölü S'nin karesi artı 1 olarak elde etmiş oldum. O zaman burayı nasıl yazabiliriz? Düzenleyelim, yazalım. Yazdığımızda 4 S'nin karesi artı 4 2'nin karesi şeklinde ifade ettik. Burayı eksi 2'yi dışarıya attığımızda o zaman eşittir eksi 2 sinüs 2t şeklinde yazabiliriz. Buraya baktığımızda burada aslında iki tane terim var. Birisi 3s bölü s'nin karesi artı 1, bir diğeri ise 5 bölü s'nin karesi artı 1. 5 bölü s'nin karesi artı 1'i rahatlıkla biliyoruz. Buraya da geldiğimizde 3s var ifadesi. Şurası kosinüslü verecek. Şuraya baktığımızda sinüslü terim gelecek. Burada 3 katsayı artı 3 dışarıya çıktı. S'nin karesi artı 1. O zaman kosinüslü ifade omegası buradan geldiğinde o da kosinüs omegası da 1 olduğu için kosinüs t yazabiliriz. Artı 5'li olarak baktığımda 5 katsayı olarak dışarı çıktığında artı 5 çarpı ifade sinüs t olarak elde edilmiş olur. Bu soruyu da diferansiyel denklemi de Laplace dönüşümüyle bu şekilde çözebiliriz arkadaşlar. Yine buna benzer örnekleri çoğaltabiliriz. Yine benzer şekilde bir örnek daha gerçekleştirmek istersek eğer bu kez Yine bir örnek yapalım. Örneğimiz şu olsun. Örnek diyelim. Diferansiyel denklemimizi yazalım. Y'nin ikinci türevi t artı 4yt eşittir t artı 4 olsun. Y'nin sıfırdaki değeri 1. Y'nin birinci türevinin sıfırdaki değeri ise 0 olsun. Buradan türevin Laplace'ını aldığımızda s'nin karesi ys eksi s artı 4 ys eşittir. T'ye baktığımızda 1 bölü s'nin karesi, 4'e baktığımızda 4 bölü s. Ys parantezine aldığımızda s'nin karesi artı 4 eşittir 1 bölü s'nin karesi artı 4 bölü s artı s olacak. O halde ys ifadem eşittir. Yani Laplace'ı 1 artı 4s artı s küp bölü s'nin karesi s'nin karesi artı 4 şeklinde elde edilmiş olacak. Şimdi gelelim bu ifadenin ne yapacağız? Ters Laplace'ını almaya. Buradaki ifadeyi yine basit kesirlere ayırma yöntemiyle s'nin küpü artı 4s artı 1 bölü s'nin karesi parantez çarpı s'nin karesi artı 4 şeklinde yazdığımızda buraya bakıyoruz. A bölü s artı b bölü s'nin karesi, s kareli olduğu için kuvvet kadar gidiyoruz. Artı c çarpı s artı d bölü s'nin karesi artı 4 ifadesi. Paydaya eşitliyoruz. Paylardaki katsayılara bakıyoruz. S'nin küpü artı 4s artı 1 eşittir. A s küp artı 4 çarpı AS artı B s kare artı 4B artı C çarpı S'nin karesi artı DS. Buradan rahatlıkla artık yazabiliriz ifadelerimizi. Getirdiğimizde A S küplü ifade var. S küplü de sadece bir tane var. Karşılığında o zaman A'nın S küplünün katsayısına eşit olduğunu biliyoruz. O da 1 olarak belirleyebiliriz. Yine baktığımız şeylerden B artı C'nin 0 olduğu, 4A artı D'nin 4 olduğu, 4B eşittir 1'e eşit olduğunu görüyoruz. Buradan B'yi 1 bölü 4 olarak, C değerini eksi 1 bölü 4 olarak, yine D değerini ise 0 olarak belirliyoruz. O zaman ters Laplace olarak aldığımızda YS'nin ters Laplace dönüşümünü aldığımızda ters Laplace 1 bölü A'nın katsayısı 1'di. 1 bölü S Artı B'nin katsayısı 1 bölü 4 dışarıya yazalım. Ters Laplace olarak 1 bölü S kare içeriye koyalım. C'ye baktığımda C'nin katsayısı eksi 1 bölü 4, D 0. Dışarıya alalım eksi 1 bölü 4'ü. Ters Laplace ifadesiyle bu değer de S bölü S'nin karesi artı 4 olarak yazılmış olsun. O halde YT ifadem eşittir. 1 bölü S 1 ters Laplace'ı artı 1 bölü 4 1 bölü S kare 1 bölü 4 T. Buraya baktığımda eksi 1 bölü 4. Buradaki ifade kosinüs 2t. Kosinüs 2t olarak elde edilir. Arkadaşlar burada basit kesirlere ayırma yöntemiyle Laplace hem yani basit kesirlere ayırma yöntemini kullandık. Hem ters Laplace hem de normal Laplace ile diferansiyel denklemlerin çözümünü anlatmaya çalıştık. Tabi Laplace dönüşümlerinde kısmi kesirlerle açılımda DS'nin ayrı gerçek köklerinin olduğu durumu bu şekilde inceleyebiliriz. Katsayılarını bularak buradaki değerleri alabiliriz. Yine buradaki katsayı değerleri bu şekilde gerçel çıkmayıp kompleks çıksaydı nasıl işlemler gerçekleştirecektik? Bunu da bir sonraki videoda anlatacağım. Bir sonraki video ile Laplace dönüşümlerini tamamlamış olacağız. Daha sonra ise yine biz kompleks frekansiye geçebileceğiz. S domainde devre çözümleri üzerinde duracağız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.